E K.
Efendim.
E Y.
Efendim.
Ha, yerimizi karıştırmayalım. O E K, sen E Y. E K.
Efendim.
E Y.
Efendim.
Ne yapıyoruz bugün?
İyi.
Hay maşallah. Bugünkü projeniz ne acaba?
Hamur oynama.
Hamur oynamak. Bir dakika. Öncelikle ne renk hamurlar var orada?
Kırmızı Spiderman, kırmızı olan.
Kırmızı. Yeşil.
Yeşil.
Hulk.
Hulk. Hulk.
Tamam, sarı.
Ne?
Evet. E, E K.
Iron Man.
Iron Man çok güzel. Mavi.
Iron Man. Bu süper.
Superman. Harika. Evet, açalım bakalım hamurlarımızı.
Bak şurada, şurada
Tamam, herkes kendi tarafını açsın, merak etme.
Ben çıkarttım.
Bu evet, çok güzel.
Ben ikisini de çıkartmıştım ki.
Bu arada E K Elif'in halleri aradı. Elif'in halleri sana selamı var, haberin olsun.
Elif. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Benim kanalıma ulaşmak istiyorsan Eymen Yılmaz yazarak ulaş.
Evet, çok güzel. Hadi bakalım.
Arkadaşlar siz, arkadaşlar siz de ulaşın bak.
Elif abla.
Hadi.
Söyleyeyim.
Elif abla bir kanı uğraşmak istiyorsan E, E'ye yaz.
E K.
E K.
Ha.
E, yeni.
Hadi bakalım. Mavi hamuru aldık, açtık.
E bu benimkilerin yok.
Ney?
Evet, benimkilerinden almıştın.
Ney?
Bu.
Ha.
Bak.
Sarıyı da açtık.
Bak. İki tane senin, iki tane benim.
Aferin sana E K.
Boyayayım mı?
Evet. Yalnız e, hamurları birbirine karıştırmak yok.
Ben şimdi şuradan güzel bir çiçek yapayım.
Şimdi fazla olan hamuru tekrar kutunun içine koy. Hem karışmasın hem de yerin açılsın.
Ben hepsini yapacağım.
Birbirine karıştırmak yok.
Hı hı.
Baba, ben odamdaki hamurları getirsene.
Hı. Ha, şimdi bunlarla oynuyoruz. Daha sonra onlarla.
Hı hı. Aa bak adam ne yapmış arkadaşlar. Bu da bunları yapmış. Hadi biz bakalım Ertuğrul buna yapalım. Ben kırmızı renkten.
E K açamadın mı kutuyu?
Ben açayım mı?
Yardım etsin mi? Hah, açtı. Aferin E K'ya.
Aferin.
<laughs> Yapışmış.
Arkadaşlar benim adımız aslında ne biliyor musun?
Evet.
Benim adım Eymen, bunun da Ertuğrul aslında.
Neden ben sana E K, sana E Y diyorum?
Çünkü sen öyle demek istiyorsun.
Hayır.
Anladın?
Eymen Yılmaz.
E ile başlıyor.
Evet. Ertuğrul sen?
E.
Ert- Ertuğrul Kaan. Değil mi?
Peki o yeri, o peki onun ismini ne koydular?
Onun ismi Eymen.
Evet.
Eymen ne demek?
Eymen ne demek? Güzel bir sual. Bakalım bir ara internet.
Ertuğrul ne demek?
Ertuğrul, Ertuğrul demek ee, büyük savaşçılardan, atalarımızdan biri demek. Ertuğrul Bey. Süleyman Şah'ın oğlu, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucularının, kurucusunun babası.
Doğru. Evet.
Evet.
Doğru.
O yüzden Ertuğrul demek özü sözü bir insan demek.
Altın içimizde.
Evet, Ertuğrul demek özü sözü bir insan, yalan söylemeyen demek. Doğru demek, dürüst demek. Er, tabii ki.
Ben bileyim mi bunu?
Ertuğrul demek güçlü demek. Hadi bakalım. Ertuğrul Kağan. Hamurlarınızdan
Elim kanıyor.
bakabilir miyim?
Ufacık.
Tamam, bakayım. Ambulans arayalım mı? Bir şey yok. Devam et.
O kadar da nasıl oldu?
Hadi bakalım. Benden size bir tavsiye bakın. Ee, hamurların kapaklarında desenler var. O desenleri yapabilirsiniz.
Biliyor.
Ben bir şey yapmıştım.
Evet.
Hı.
Fazla olan hamuru tekrar kutusu, kutusuna koyun. Kapağını kapatın, kurumasın. Daha sonra gene oynamaya devam ederiz. Güzel. Harika.
Ben alayım.
Al istediğin kadar, istediğini yapabilirsiniz.
Ama ben hepsini şey yapacağım.
Tamam. Keyif sizin, oyun sizin. Sizin istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Ama birbirine birbirine
Evet. Renkleri birbirine karıştırmıyoruz. Olayımız bu. Tamam. Ee, çok acıyor mu Eymen? Ha? Ee, şöyle bir bak, şöyle bir yap. Güzel. Kapat elini avucunu. Harika. Devam etsin oyununa.
Bakın arkadaşlar, benim uçak olacak.
Bakalım bakalım Ertuğrul E K nasıl bir proje yaptı, yakından görelim. Aç bakalım. Wow. Harika bir şekil çıkarttı E K. Ne bir şekli o?
Uçak.
Harika.
ben de çıkartacağım şimdi biraz.
Evet.
Azıcık bekle.
Bak bu.
Ana! Arkamda ne var?
Ama boş ver şimdi onu. Televizyonu bırakın, siz oyununuza bakın.
Bak bir yerden size ilan yapacağım.
Hadi bakalım.
Hı hı. İlan ne demekti?
Yılan.
He.
Yılan sürüngen bir hayvan. Zehirlisi var, zehirsizi var. Eğer zehirlisi denizde yüzenleri var, karada olanları var.
Denizde yüzenleri var.
Zehirlisi, zehirlisi bizi ısırırsa ciddi zararlar verebilir.
Zehirlenir. Evet.
Genelde Türkiye'mizde fazla zehirli yılan yok. Ama bu da hiç yok anlamında da değil.
Evet. Açık.
Açık var.
Açık.
Bakın İran.
O yılan harika. Ben siz zehirsiz yılan harika.
Bu yeşil.
Ben sizden e, birer tane silah yapmanızı, tabanca yapmanızı istiyorum.
Siyah.
Aha, tabanca.
Ama ben ilk önce bir hayvanımı yap.
Tamam, bir hayvan yapın bakalım.
Ay.
O zaman istediğiniz bir hayvanı yapabilirsiniz. Mesela kaplumbağa.
Ben şuna yap.
Ben zürafa.
Zürafa.
Baba bak.
Ha oğlum. Harika.
Popo. Bak yaptım.
Ama ilk önce hayvan.
Değil mi?
Hayvanlardan bir tane.
Hamur dokunuyor.
Mehmet amca.
Ben size bir şeyler getireceğim. Devam edin siz. Çekmeye devam ediyor bu arada.
Tamam.
Konuşun.
Arkadaşlar ben şimdi bundan yapacağım. Şuradakinden yapacağım. O yüzden buraya çevirmem lazım.
Arkadaşlar.
En sonunda da size göstereceğim. Sermet amca ne yapıyor ki? Arkadaşlar bu arada oyuncak sesleri geliyorsa kus, kusura bak. Kusura bakın. Kus, kus dedim arkadaşlar.
Arkadaşlar uçak gelsin mi?
Gelsin diyorlar. Abonelere bakayım. Evet. Gelsin diyorlar.
Bak. Uçak geldi.
Dur ben göstereyim onu yakına. Bakın arkadaşlar. Uçağı. Ne güzel değil mi? Er, e, Eymen. Senin adın neydi?
Eymen.
E K mı?
Hı hı.
Heh, E K, E Y.
Tek, tek şey bu kaldı.
Heh, E, E K, E Y. E Y, E K. Tamam dur. O benim.
O benim.
Evet. Hmm. Arkadaşlar benim zürafam bitmek üzere. Sadece kuyruğu ve ayakları kaldı. Evet. Yanlış duymadım.
Aa, uçak gitti. Hey.
Artık bakın. Bakalım çok gitmiş mi? Evet. Hmm, çok üzüldük arkadaşlar ya.
Şimdi ben bir tane bir araba yapacağım.
Er, Ertuğrul Bey'imiz. Ertuğrul! Sen savaşçı, savaşçı seçilmişsin. Çünkü az önce baban dedi ya.